Selam arkadaşlar.
Boş vakitlerinde neler yaparsın? Keyif alan
Merhabalar.
Aslında pandemi sürecinde yeterince boş vaktim oldu.
Nasılsınız?
Ben de hobilerimle değerlendirdim.
Ben iyiyim. Babamı tıraş yaptım.
Yeni yeni hobiler de edindim diyebilirim.
Tıraştan sonra birkaç yerini kestim.
Resim yapmayı çok severim. Sanatla uğraşmayı severim. Seramik işin içine girdi.
Kestim. İşte selpak yapıştırdım.
Boncuk bile yaptım aslında bakarsanız.
Biraz sonra çıkartırım.
Bu şekilde değerlendirdim vakitlerimi.
Bunun televizyon sesi de çok açık.
Kiminle geldin Beren?
Ablamla geldim.
Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz, merhabalar.
İyi misiniz?
Merhaba Kenan Bey, hoş bulduk.
Dilerim iyisinizdir.
Teşekkürler.
Sizi tanımak isteriz.
Tabii, ismim Beren Sürücüoğlu.
İnanın ben de yani gülmek için yer arıyorum. Benim de tek neşe kaynağım, gerçekten çok samimi söylüyorum, babam.
Başarılar diliyorum.
Yani iyi ki var.
Teşekkür ederiz. Senin de hoş geldin.
Allah razı olsun ondan.
Kuralları biliyorsun.
İyi sen varsın. İyi ki de sen varsın.
Hazır mısın?
Allah senden razı olsun.
Milyoner başlıyor.
İyi ki var.
Cenab-ı Allah ne muradın varsa versin.
Şimdi bana diyorlar ki neden diyorlar çocuk gibi muamele yapıyorsun? Yani ben eğer ki babama çocuk gibi muamele yapmasaydım, o benim çocuğum olmasaydı tabii ki eşini kaybetti.
Hangisi A. Sabah kahvaltısı, B. Öğle kahvaltısı, C.
Yani 60 küsur yıllık evliliğinde ve çok bunalıma girdi.
İkindi kahvaltısı, D. Akşam kahvaltısı.
Ben dirayetli olmak zorundaydım. Çünkü babam kaldı ve ben varsam, ben neşeliysem babam neşeli.
Yarışmacımız uzmana sor Joker hakkını kullanmak istiyor.
Beni mutlu görünce o mutlu oluyor. Ben de o yüzden her ne kadar duygularım kötü bile olsa, öyle hissetsem bile, bozuk bile olsam babamın karşısında
Ağlamaya devam. Evet Bey. Yarışmacımız Sohbet
Allah razı olsun. Allah razı olsun senden.
kesinlikle senden de razı olsun bebeğim.
Tamam mı? Çünkü
Ve ben babama burada bir video çekiyorum.
sen olmasan benim işim harap.
Olur mu babacığım, her defasında aynı şeyi söylüyorsun. Yani ne kadar
Aynı şey söylüsü yok. Doğruyu konuşuyorum. Zeki'den hayır yok. Öyle söylüyorum sana. Doğru ya.
ya
Ne yani? O da mı soru?
Allah'ım ya Rabbim. Ama babacığım şimdi ben seninle sohbet ediyorum da ben şimdi seni çekiyorum bir yandan.
O da mı?
Senin haberin yok. Yani işte bebeğim diyorum, prensim diyorum. Gerçekten o benim her şeyim.
İsim verilen bir cihaz.
Hem atam hem babam, onun gölgesi bile bana yetiyor, gölgesi.
A. Hesap makinesi, B. Kaşık, C. Meyve sıkacağı, D.
Yani
Fener.
nefes alsın, başımda olsun, başka ne isterim Allah'tan. Epeydir çekim yapmıyorum. Belki size tuhaf geliyor benim babama karşı böyle konuşmalarım ama rahmetli annem de hayattayken ona da prensesim derdim.
Tebrik ediyorum. Sorumuzda 1000 lirayı garantiledin.
Ben bir gün anneme sert bir şekilde konuşmadım.
Sırada üçüncü soru var. 1000 lira değerinde sorumuz geliyor.
Evet, konuştuğum zaman oldu ama sert olmak için değil, onun iyiliği için.
Filmlerde son zamanlarda ve anlamına gelen kelime hangisidir?
Soğuk su istediği zaman hayır anneciğim lütfen veremem. Sertliğim buydu yani.
A.
Onun iyiliği içindi.
B.
O yüzden benim konuşma tarzım her zaman için anne ve babama böyle.
Hala C. Mahali D.
Normalde fevri bir insanım. Yani birden çıkışlarım olan, birden parlayan, haksızlığa hiç gelemeyen, riyaya, ikiyüzlülüğe hiç gelemeyen, bir şeye söz verince sözünde kişilerin kesinlikle durması gerekiyor. Çünkü ben söz veriyorsam o sözü mutlaka gerçekleştiririm. Yapabileceğim şeyler için söz veririm.
Yarı yarıya Joker hakkını kullanmak istiyor.
Yapamıyorsam zaten hiçbir şey söylemem.
Yanlış olan hiçbir görmüyorum.
Çevremde de sağ olsun iyi dostlarım da var, iyi arkadaşlarım da var. Hepsinin bir beynimde bir defter var. Hepsinin farklı farklı yerleri var. Herkesle farklı şeyler için görüşürsün. Farklı şeyler öğrenirsin kişilerden. Ölene kadar da öğreneceklerimiz bitmeyecek. Ben ne anlatıyorum şu an inanın farkında bile değilim. Konuşuyorum ama ne konuşuyorum inanın farkında olmadan konuşuyorum. Kafam bir an böyle daldı gitti. Ben anneme de böyle konuşuyorum derken nerelere gittim bilmiyorum. Ha bunu neden söyledim? İşte bana diyorlar ki ya çocuk gibi davranıyorsun babana. Evet çocuk. Evet babacığım onu da atabiliriz. Evet kan durdu. Ama bak şurana düştü babacığım. Düğmenin üstüne düştü tişörtünün.
Daha önce bir versiyonunu dinlediğimiz şarkının adı
Yani benim davranışım video çekiyorum diye böyle davranmıyorum ben babama. Ben her zaman için böyleyim. Çünkü ben biliyorum ki yaşlılar kesinlikle moralle ayakta. Kesinlikle. Değil mi babacığım?
Good, good.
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 <laughs> Ne oldu şimdi?
<laughs>
Oradakini aldın. Başka hiçbir yerinde yok mu yüzünün Selpak?
Tebrik ediyorum.
<laughs> Evet, orada da var.
Orada var ama akmasın olsun.
Akmasın mı?
Kan akmasın.
Kan akmasın. Tabii ki akmasın.
Heh.
Evet. Ama sanki dudağının üstündekini aldık ya. Sanki hayır hayır alt dudağın. Sanki ufacık ufacık kanayacak gibi duruyor.
Yok yok.
Kanamaz inşallah.
Kanamaz. Buraya yatan şöyle yıkasan ya daha iyi.
Ne yap? He, yatacaksın. Hemen yatma baba.
Hayır şimdi anlamadım.
Oturuyoruz şu anda.
Buraya atarsam kanamaz ya, yüksekte durur.
He, yüksekte durunca kanamaz, akmaz.
Kanamaz. Hı hı.
Bakar mısınız ya?
Ha.
Canım benim, bir zamanlar omuzlarında taşıyordun beni. Ben unutur muyum o günleri? Annemle birlikte gezmeye giderken yolda yoruldum dediğimde sen çömelirdin, ben seni omzuna binerdim. Ellerimden tutardın, omzunda yürürdün.
Hı.
Ben unutur muyum o günleri? Bana diyor ki sen olmasan benim halim harap. Öyle şey olur mu?
Doğru. Hayır, ben doğruyu konuşuyorum. Benim saklayacak bir lafım yok.
Tamam, saklayacak bir lafın yok. Yatma.
Yok.
Bak hemen yatmak için yer arıyorsun baba.
Şöyle uzanayım.
Bak.
Şöyle uzanayım da.
<laughs> Yine uzandık.
Ya.
<laughs> Yine uzandık ya.
Ya.
Canım benim. Dur şu yüzündekileri de alayım bari. Dur. Dur güzelim. Dur. Dur bebeğim. Ya bu telefonlarda da var ya, insan öyle iri çıkıyor ki gözlüklerin. Sanki böyle kocaman bir surat. Sanki bir saniye krem de süreceğim sana aşkım. Bir saniye. Bir saniye sevgilim.
Baba, annemi özlüyor musun?
Aa.
He?
Aa. Her Allah'ın yeri gönderiyorum Rabbim.
Ne gönderiyorsun?
He?
Ne gönderiyorsun?
Tebrik ediyorum.
He.
Hayır hesap. Yani mekanı cennet olsun diye.
He.
Tamam mı?
Okuyorsun.
Tabii. Selma ile beraber.
Selma.
Selma ablanlar.
Selma da senin kızın da değil mi?
Ha.
Rahmetli kızın.
Ya.
Bana da yolla.
Onlar günahsız.
He tabii.
Ha.
Selma bebekken ölmüş tabii.
Tabii. Beşerlikti. Rahmetli oldu.
Heh, dur kafanı öyle çok kaldırma bakayım. Şöyle dur.
Tamam.
Heh.
Ayrılmadan önce ne söylemek istersin İrem?
Ay. Güzelim benim. WhatsApp'tan yazmışlar. Bolu'dakiler, Meryem Hoca, başkaları. Hasan Dede'yi epeydir görmüyoruz. Hasan Dede nasıl, sağlığı nasıl diye. Dedim şükür iyi. Bir ara boynu tutulduydu bir 10-15 gün. Ama şimdi iyi çok şükür.
O da benim suçumdan. Bak şimdi yıkadım.
He.
Kurulamadım bundan sonra da boynum tutuldu.
He. Boynun tutuldu.
Tabii.
Suçlusun.
Zeki öyle yapıyor ya.
He, yıkıyor. Sen de öyle durayım dedin.
Ha. Ya. Hata bende.
Ondan sonra hata sende çünkü senin bağışıklık sistemin düşük.
Öyle.
Öyle genç değilsin. Hemen en ufak bir şeyden.
<laughs>
Ay ne güzel gülüyorsun. Dişlerin yok ya, çok tatlı. Tabii çok tatlı ama yerken çok zorlanıyor. O da ayrı. O da ayrı. İşte Meryem hocam, Hacer abla, herkes görsün. Seni merak ediyorlardı teyzemler. Acaba eniştem ne durumda diye.
Ha.
İyi çok şükür. İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ha.
Elhamdülillah iyisin. Oy benim prensim. Ben sana her zaman böyle davranmıyor muyum baba?
Evet.
Sen benim her zaman prensim değil misin?
Tamam.
Bebeğim değil misin?
Doğru.
He, sen benim neyimsin başka?
Ha?
Neyimsin?
Ben senin
B ile başlıyor.
ha.
Ba.
Ha. Bebeğimsin.
Başka? Ba.
Ha?
Ba.
Babasın, babasın.
<laughs> Bal.
Balsın.
He, ne diyordum? Balım benim diyordum sana.
Ha, baba.
Balsın sen. Benim balımsın sen. Süzme balımsın.
Ha.
Süzme balımsın.
Süzme. Hem de süzme bal.
Tabii süzme balımsın.
Yani acı bal değil.
Hayır asla.
<laughs>
Zamanında acı baldım da şimdi artık değilsin yani. Değilsin.
Ya.
Arkadaşlar anne babalarınızın kıymetini bilin. Hayattalarsa gerçekten sarılın, öpün, koklayın.
Terliyorsun yine.
Terliyorum baba olsun.
Terliyorsun. Sil ya.
Terliyorum. Silerim babacığım, silerim. Önemli değil, silerim. Güzelim benim.
Olsun.
Şimdi bakın o da bana dayanamıyor.
Ben şey yapamıyorum işte.
Dayanamıyorsun. Biliyorum.
Tabii ki.
Canımsın sen benim. Bir tanemsin.
Allah'ım sana Hiçbir zaman kötülük vermesin Rabbim. Kimseler avuç açtırın, kimseler muhtaç etmesin Rabbim.
Amin. Amin. Amin.
Hanım.
Amin baba. Kötü insanlardan uzak tutsun.
Ya. Amin.
Söz verip sözünde durmayanlardan uzak tutsun.
Mekanı cennet etsin. Rabbin alemin.
Kimi?
Mekanı cennet eylesin.
Benim mi? Amin.
Tabii benim bildiğim, ben kendime söylemiyorum.
Hayır öldümse öldüm.
Ha.
<laughs> Mekanı cennet etsin. Dua ediyorsun.
Ha. Tabii.
Teşekkür ederim babacığım. Amin.
Ya.
Amin güzelim.
Rabbim bilerek bile bilmeyerek işlemiş olduğumuz tüm hataları, günahlarımızı, kusurlarımızı affetsin. Rabbim affı sever Rabbim. Onun için bizim de bilmeyerek işlemiş olduğumuz hataları, günahlarımızı affeyle Rabbim.
Evet. Hı hı.
Affı sever Allah'ım.
Evet. Evet. Babacığım bir de bu sözünde durmayan insanlar var. Mesela bir şeyleri geliyorlar, konuşuyorlar, söz veriyorlar, atıyorlar, tutuyorlar. Ben yaparım, ben ederim, ben şuyum, ben buyum. Bakıyorsun sonra.
Onlara hiç itibat şey yapma. İtibar etme. Tamam mı?
Hı hı.
Onlar ağızda var, dilde var. Şeyde mevzuatta yok.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Onlara kanmayacaksın.
Yok ben kanmıyorum. Yani insanlar sözünün eri değil, erkekler.
Ha yani. Ha. Yok yok. Bu zamanın insanları hele.
Gerçekten baba.
Tam ahir zaman insanları.
Ben birçok erkekten daha dürüst, daha kendine güvenen, daha ayakta hissediyorum ve daha güçlü hissediyorum kendimi Allah'ın izniyle.
Elhamdülillah.
Yani bakıyorsun onlara böyle, ay böyle sözler, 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 sözler. Bir bakıyorum ya bir erkek dediğin nedir? Söz verdi mi? İnsan dediğin nedir? Sözünde durur değil mi? Sözün eri olur.
Nerede, <laughs> nerede o?
Yok ya.
Nerede insanlar?
Bilmem baba ahir zaman.
Ahir zaman tabii.
Allah o yüzden o tarz insanlardan uzak tutsun. Sen öyle dua et kızına.
Amin. Amin tabii. Yani onlardan fazla samimi olmaya gelmez.
Hayır, gelmez babacığım.
Gelmez.
Haklısın güzelim.
<clears throat> Şimdi evine gelir misafir olsan, evvela şöyle bir taraf.
Haklısın bir tane. Baba hep onu söylüyorsun. Evine mi bakıyorlar senin?
Tabii.
Evine mi bakıyorlar senin? Sen bunu hep söylüyorsun.
Söylüyorsunuz, doğruyu söylüyorum.
Evime...
Şimdi kapıdan içeri giren selam aleyküm selam böyle bakar etrafa.
He.
Ha, nesi var nesi yok.
He.
Bu işte nedir bu? Hasetlikten.
Hasetlikten.
Hasetlikten tabii.
Hı hı.
Anladın mı?
Benim sana olan sevgimi bile çekemeyen insanlar var. Biliyor musun etrafta?
Sen çocuk musun?
Yani böyle bir, çok seviyorum ya seni. İnsanlar böyle aa ne çok seviyor, aa ne çok.
Ya.
Yani bakıyorum ki onların aile sevgileri yok.
Ya.
Anne baba gibi hani sevgileri yok, hürmetleri yok. Kalpleri kötü. Allah iyilerle karşılaştırsın hepimizi.
Tabii. Amin. Amin.
İzleyenleri de, beni izleyenleri de, bizi izleyenleri de iyi insanlarla karşılaştırsın inşallah.
Ben her zaman söylüyorum. Sen olmasan benim halim harap.
Ah yine başladık.
Bunu söylüyorum. Tabi. Doğruyu konuşuyorum. Benim arkadan lafım yok.
Tamam da babacığım sen bu lafı bana her gün söylüyorsun. Ben her gün mahcup oluyorum Allah'a karşı.
Ama benim saklı ettiğim lafım yok.
E tamam. E baba hep söylüyorsun ama niye öyle diyorsun baba ya?
Söyleyeceğim. Niye söylüyorum? Doğruyu konuşan dokuz köyden kovalar.
Yok kovmuyorum da.
Ben seni demiyorum.
Estağfurullah. Tamam da.
Ha.
Ya babacığım öyle deme ya. Kurban olurum seni yaratana. Bir tanem benim.
Sesli bir soru olacak. Önce dinleyeceğiz.
Baba.
Ha.
Şimdi ben seni çekiyorum şu anda. Ben seni çekiyorum, tamam mı?
Evet.
Seni biraz sonra herkes dinleyecek.
Ha.
Kadını erkeği.
Hı.
Böyle yaşın itibariyle tecrübelerinden bize tavsiye edeceğin, içinden gelen dünya hayatıyla ilgili, ahiret hayatıyla ilgili böyle tavsiye edeceğin bir şeyler var mı? Varsa söylesene.
Dinlediğimiz şarkı
Olmaz mı? Tabii olacak.
He.
<clears throat> Şimdi bir, her yüzüne gülene inanma.
Hı. Tamam.
Yüzüne gülene. Ondan sonra evine gelir, selamun aleykümselam. Ondan sonra insan yer gösterir. Otur, buyurun şuraya oturun. Ama yok ben buraya oturamam, ben buraya şuraya okudum. Oturum der. Tamam mı? Yani benim bildiğim misafir ev sahibine tabidir. Ev
E tamam şimdi bu nereden çıktı baba? Ben diyorum ki bize ne tavsiye edersin diyorum. Sen başka bir şey anlatıyorsun.
desem, ben de konuşuyorum işte.
<laughs> Hayır.
Hadi bak. Ha.
Dünya hayatı ile ilgili mesela şunu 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 ne tavsiye edersin diyor.
Acaba A olabilir mi diye düşündüm.
Güzelim.
Ha.
Geliyorum Ayaz. Çok da güzel bir klibi vardı.
He.
Evet. Daha önce dinlemiştim zaten. Klibini
He.
Ne diyeyim ya? Ne diyeyim ya Allah'ını seversen ya.
Ne çekelim peki?
He?
Ne çekelim sinirlendiğimizde? Dua olarak ne okuyalım, ne çekelim?
Subhanallah.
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 He.
Tabii.
Subhanallah çekelim.
Subhanallah ve bihamdi estağfirullah erazı ve etûbü ileyh.
He. Estağfurullah lazım evet. Evet, istiğfar çok çekmemiz gerekiyor.
Tabii.
Evet güzel babacığım. Evet, ne oldu, terledin mi güzelim?
Baksana.
Aktı. Ya nemli, hava çok nemli.
Bak. Sen kendine bakmıyorsun.
Ben kendime bakıyorum. Ben nasıl terlediğimin farkındayım.
Ha tabii.
İstanbul bugün çok nemli. Aşırı nemli. Tamam, sileceğim güzelim.
Şuradan şöyle. Sil sil.
Sileceğim bebeğim, sileceğim.
Sil anacığım sil.
Canım.
Anacığım sil.
Sileceğim <laughs> babacığım, sileceğim.
Ha, ha.
Benim Bakü'de arkadaşım var Arzu. Teyzemin kızı var Arzu. Onlara da dua et. Onların duaya ihtiyacı var çok.
Arzuya bak.
Her iki Arzu'ya da dua et. Herkese dua et ama her iki Arzu'ya da ayrı ayrı dua et.
Joker hakkını kullanmak istedi.
Herkesin bu hayatta duaya ihtiyacı var.
Yeşilköy'deki.
He, bir de Azerbaycan'da arkadaşım var Arzu.
Azerbaycan'da.
Hı.
Ha.
O da Arzu.
Tamam. O da Arzu.
Ona da dua et. Evet. Sabiha abla, herkes senden dua istiyor. Dua.
Evvela, tabii şimdi evvela Azerbaycan'dakine dua edeyim.
Dua istiyorlar. Evet.
Unutabilirim çünkü.
Evet, unutma.
Ha, unutabilirim.
He.
Ondan sonra Yeşilköy'deki Arzu'ya, yani bizim Arzu'ya dua edeyim.
He, bizim Arzu'ya. He.
Rabbim ne muratı varsa versin Rabbim. Kimsenin evine avuç açtırmasın.
Amin.
Ya Rabbim.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Şimdi kitap der ki yaşı 70'i geçtikten sonra o kulun duası kabul olur.
Hı hı. Hı hı.
Hani ne dua ederse o kabul olur der. Bunu ben kitapta okudum.
Hı hı.
Ben de şimdi herhalde 73 ve 74 gibi yaşım.
73 mü?
74 olabilir yani, bilmiyorum.
84 baba.
Ha, 84.
He.
Oo. Anlat tabii.
<laughs>
Ya bilmiyorsam.
Hı hı.
Ha. Onun için benden kim dua istiyorsa Rabbil Alemin kabul buyursun.
Heh, öyle. Hı. Hı hı.
Anladın.
Amin.
Kimselere muhtaç etmesin.
Amin.
Kimseye Ya Rabbil Alemin.
Evet. Gözlüğüm düştü olsun. Evet.
Allah'ım sağ gözümü sol gözümü muhtaç etmesin.
Amin.
Hı.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Veleddallin. Amin.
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 Veleddallin. Veleddallin değil. Veleddallin. Amin ya mu'in.
Evet. Sadakallahu lazim. <laughs>
<laughs> Canım benim.
Ay ben senin. Sen de benim canımsın. Bebeğim çok terledin. Krem sürdüm ya ondan terledin.
Tabii. Tabii.
Krem sürdüm. Şeyin nerede? Yelpazen nerede? İçeride. Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Laf olsun diye söylemiyorum. Allah iyilerle karşılaştırsın. Hepimizi iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Sözünün eri insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Fitneden, fesatlıktan, hainlikten uzak tutsun. O tarz insanları bizlerden uzaklaştırsın.
Amin.
Çünkü şu an tam bir fitne zamanı. Kurnaz insanlardan uzak tutsun.
Ha. Ya ya.
Yani insana yaklaşıyorlar kurnazca, seviyorum, ediyorum gibi.
<laughs>
Halbuki ihtiyacı olduğu için yaklaşıyor. Bakıyor, işi bitince bir bakıyorsun insanlar birbirinden uzaklaşmış.
Evet, bundan şikayetçiyim. Evet, şikayetçiyim. Çünkü Müslüman böyle olmamalı. Müslüman insan böyle olmamalı. Müslüman insan peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanmalı. Evet, kalkıyoruz. Ne oldu baba?
Sen şimdi kimseden şikayetçi olma.
Heh.
Cenab-ı Allah hepsini anında yazıyor.
Biliyorum ama ben şikayetçi olmuyorum.
Meleklere.
Ben şimdi beni dinleyen insanlar adına dua ediyorum.
Hayır.
Tamam mı?
Anladın da.
Kendim de şikayetçi, yani baba kulum, şikayetçi olmuyorum değil. Hani dedikodu gibi yapmıyorum ama yani her şeyin de farkındayım yani bu hayatta. Her şeyin de farkındayım.
Bu böyle bu dünya böyle.
Bu dünya böyle, evet.
Tamam, ha, bu dünya böyle.
Böyle mi olmalı? Ya bu dünyaya gelmişiz. Allah bize bir sürü nimet vermiş.
Onu o şekilde yapanlara Cenab-ı Allah anında yazıyor.
Evet.
Sevabı sevap, hayırlısı, günahkar günah.
Evet.
Biz bir kuluz.
Evet.
Biz bir kuluz. Bizim görevimiz ümmeti Muhammed'e dua etmek.
Evet baba.
Başka bir şey değil.
Evet. Bizim gibi iyilerde olduğu sürece inşallah bu dünyanın da sonu daha gelmez.
Hah. Ya tabii.
Değil mi? Bir şeyler yaşasak da Allah bize duyurmaz inşallah.
Duyurmaz tabii.
İnşallah.
Bir sürü zelzele olur, memnun olur, haberimiz olmuyor hiç.
Tabii Allah duyurmaz.
Tabii tabii.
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 Tamam babam.
Millet hemen kaçıyor sokağa.
Evet babacığım.
Sanki oradan kurtulacak.
Evet babacığım.
He?
Allah korkutmasın.
Yukarıdan bir tane yukarıdan bir keremit diyor ondan sonra işini bitirir.
Allah korkutmasın baba. Evet. Allah korkutmasın.
Nereye kaçıyorsun?
Ay baba ruhum daraldı. Güzel şeylerden söz et.
Hadi git.
Nereye gidiyorum baba, ruhum daraldı. Güzel şeylerden söz et.
Ha.
Kiremit düşmesin otur. Tamam, çok sıcakladın sen, anlaşıldı.
Yok.
Ya ben boşuna terlemiyorum çünkü nem var. Bırak onlarla uğraşmayı.
Yok.
Bu poşetlerle senin işin nedir ben bilmiyorum.
Yok. <laughs>
<laughs> Öpüyorum seni babam.
Tamam güzel kızım.
Tamam canım benim.
Allah'ım ne muradı varsa versin Rabbim.
Amin hepimizin, cümlemizin inşallah.
Her türlü kötülüklerden,
Cümlemizin inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlarım.
haset ve fesatlıklardan muhafaza buyursun cümlemize.
Amin. Amin. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Babamı beğeniyorsanız, bizim sohbetimizi beğeniyorsanız. Babama göstereceğim çünkü. Yorumlarınızı bile okuyorum ona. Her ne kadar çok hak vermese de. Gülsene. Oğluş gül, dişlerini göreyim, gül.
Ha.
Krem sürdüm, terliyor. Hadi öptüm babacığım seni.
Tamam.
Arkadaşlar size de hayırlı geceler, hayırlı akşamlar.
Hadi.
Allah'a emanet olun.
İyi, hadi iyi akşamlar.